Merhaba arkadaşlar, bugün size Lexron marka seksen e, amperlik M P P T şarj kontrol cihazını tanıtacağım. Şarj kontrol cihazının kutu açılımına geçmeden önce farklı açılardan çekmek istiyorum. Cihazın üzerinde de belirtildiği üzere yüz kırk beş watt'a kadar güneş paneli girişi, seksen amperlik bir şarj e, akımı, on iki volt, yirmi dört volt, otuz altı volt ve kırk sekiz volt ile çalışabilme imkanına sahip. Otomatik olarak akülerinizi tanıyor. Farklı türdeki akülerinizi de tanıyabilmekte. Yüksek akım, düşük akım gibi değerleri de kendisi otomatik olarak devreye giriyor. Şimdi kutu açılımına geçiyorum. Kutu içerisinden bir adet kullanma kılavuzu ve bir, e, kablo çıkıyor. Bir adet cihaz, bir adet de veri aktarmak için data kablosu çıkıyor. Cihazımızı şu şekilde göstereyim. Cihazın önünde bir adet L C D ekran, ayarlarını yapabileceğiniz butonlar mevcut. Yan kısmında C O M portu, U S B portu, B T S çıkışı var. Buradan yine verilerine bakabilirsiniz. Üzerinde bir adet fan mevcut. Alt kısmında bir adet güneş panelinden giriş, e, mevcut ve batarya için girişleri mevcut. Batarya çıkışları mevcut. Kutunun üzerinde de belirtildiği üzere cihaz on iki volt, yirmi dört volt, otuz altı volt ve kırk sekiz volt ile çalışabilmekte. seksen amperlik bir cihazdır. P W M şarj kontrol cihazlarına göre daha yüksek verimlilikle çalışabilmektedir. Siparişleriniz için açıklama bölümünden bize ulaşabilirsiniz. İyi günler dilerim.